Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Yeni bir etkinlikte yine beraberiz. Etkinliğimiz 442oons turu. 442 oldukça yani genel anlamda dünya çapında bilinen bir YouTube sitesi ve bu YouTube sitesinde de pek çok futbol karakterleriyle alakalı küçük böyle çizgi filmcikler var. Şöyle ki zaten Toon İngilizce'de işte cartoon falan filan yazıyor. Bu çizgi film karakteriyle alakalı bir kelime. İşte bu da 442 bildiğiniz gibi 4-4-2 sistemiyle alakalı. Yani futbolun temel İngiliz stratejisiyle alakalı güzel bir video. Şimdi burada da gördüğümüz gibi Nordeus ekibiyle bu 442oons ekibinin bir ortak çalışması var. Şimdi bunu göreceğiz. Şimdi katıl diyelim. Öncelikle bu etkinliğe katılalım. Şimdi arkadaşlar bütün etkinliklerin temel özelliği oyuncuların kondisyonu, morali, yaralanmaları hiçbir şekilde etkilenmiyor. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde eğer takımınızı fullledikten sonra işte moral, kondisyon vesaire istediğiniz kadar üst üste maçlara katılabilirsiniz. Böyle bir avantajı var. Yine bildiğimiz gibi belli kontrol noktaları var ve bu kontrol noktaları ile beraber çeşitli hediyeler de bir de bizde varmış. Evet, şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar çeşitli takımlar var. Gördüğünüz gibi 8 tane maç oynayacağız. İlk maç bu. Gördüğünüz gibi 88.7'lik bir ekip var karşımızda. 88.2'lik. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle bu maçlara girmeden önce, şöyle katıl demeden önce diyeyim. Hatta bir gece öncesinden o gittikçe güçleniyor takımlar. 102, 108, 5, 106, 110, 114, o 118'e kadar çıkıyor. Ve en sonunda da bildiğiniz gibi 60 token özel başarıyı verecek. Kiralık oyuncu, 15 token saha deseni verecek. Bir tane 5-7 yıldız arası oyuncu verecek şuraya. Ama yine 23-24 yaşında oldu mu çok fayda da vermiyor. Bir kiralık oyuncu veriyor burada. Bu güzel gözüküyor. 6 yıldızlı bir ST veriyor. Neyse şu an çok gerek yok. 2'de bir forma verecek. İlkte de 2 token, yani ilk rakibi hemen hızlıca geçebiliyoruz diye geçiyor. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yaptım. Bu maça girmeden önce bir gece öncesinden takımın seviyesini oldukça düşürdüm. Şu an gördüğünüz gibi mesela şuradaki şöyle de görebilirsiniz. Takım arkadaşlar 28 gücünde, 28.2. Yani en azından bu etkinliğe girmeden önce baktım hani takımı en düşük nasıl yapabilirim diye, ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde etki etmedi. Ben gerçek takımımı alıyorum şöyle. Şimdi arkadaşlar bir önceki turnuvada hatırlarsanız Şampiyonlar Turu'nda 4-1-4-1'i denemiştim. Şimdi de burada bu sezon denemeye çalıştığım 3-2-3-1-1 şeklindeki bu formülü deniyorum. Hemen şöyle takımda bazı güçsüzlükler de var. Hemen şu morallerini arttıralım.
Size şöyle vakit kaybettireyim aslında. Bunları biraz güzelce enerji de depolamak lazım. Hemen arkadaşlar küçük bir ara veriyorum. Ben şunları bir fullleyeyim. Ondan sonra ilk maça başlayalım. Evet arkadaşlar, takımı hazırladık. Hemen oyna diyerek ilk maçımıza başlayalım. Dediğim gibi takım kondisyonlarını fullledik ve moral motivasyonlarını da süpere getirdik. İlk maçımız başlasın. Rakip, ben böyleyim. Rakip 4-1-2-3 şeklinde veya 4-1-2-2-1 şeklinde, artık hangi taraftan bakarsanız. Yani dörtlü defans, önlerinde bir DMC, iki tane MC, AML, AMR ve ST pozisyonunda elemanlarla sıralanmış durumda. Gördüğünüz gibi direkt sisteme karşı oynuyoruz. Hemen manager <laughs> rakip takımın, yani rakip takım derken sistemin diyelim. Ama arkadaşlar bildiğiniz gibi sistemle alakalı olarak şöyle bir güzellik var. Hiçbir şekilde karşı tarafta şey olmadığı için yani oyun sistem değişikliği yapmıyor. Sistem bu şekilde başladıysa rakip bu şekilde devam ediyor. Hani bizim gerçek menajerlerde olduğu gibi herhangi bir şekilde etki etmiyor. Bu arada taktiklere bakalım. Her iki kanattan savunma oynuyorum. Kısa, açık, yüksek. Bölgesel değil de şunu adam adama yapalım. Evet. Offside taktiği uygulayalım açık. Zaten demin de offside'e yakalandı eleman. Korner geliyor. Güzel bu gol arkadaşlar. Evet. Abdülhamit Han'ın ortasına Yıldırım Beyazıt golünü attı. Oo, Şahin sakatlandı. Hiç istemediğim bir şey. Şimdi arkadaşlar bu noktada Alparslan'ı oyuna alacağım ben. Evet. Emektarım. Şahin'in sakatlanması hiç iyi olmadı. Çünkü o benim duran toplardaki en önemli oyuncularımdan biri. Gerçekten serbest vuruş özelliği olması, artı duran top ustası özelliği olması onu başka bir oyuncu yapıyor benim gözümde. Ama dediğim gibi sakatlık kötü bir şey. Evet, Alparslan Şahi değişikliği gerçekleşti. Hemen topa sahip olma bonusunu da verelim. Değil mi? İlk maç zaten hani genellikle oldukça rahat geçiyor. Asıl hedefler son birkaç maç. Onlar biraz zorluyor bildiğiniz gibi. Yani genelde 4. seviyeden sonra 5, 6, 7, 8 hep tehlikeli olmuştur. Güzel. Bu sefer Alparslan'ın pasında 2. Murat güzel golünü attı. 2. Murat da AML pozisyonunda oynattığım oyuncu. Pardon, ML pozisyonunda oynattığım oyuncu. Şu an AML, AMR oynamıyorum. AMC ve ST kullanıyorum.
Gördüğünüz gibi 27 ve 7 numaralar. Benim orta sahanın solu ve sağı. Bunları özellikle geliştirmeye çalışıyorum. Rakipte de bir sakatlık var. Evet. Gördüğünüz gibi şu an istatistiklerde 67'ye 33 ezici bir üstünlüğümüz var. Sıkıntı yok. Gayet güzel gözüküyor. Dediğim gibi bu maçı büyük olasılıkla gol yemeden bitirmiş olacağız. Hem de bu etkinlikte 3 gol attığımızda bildiğiniz gibi özel sponsorluk ödüllerinde küçük ödüller de var. Onları da almış olacağız. Şu an 38. dakika 2-0. Bence ilk yarı bitmeden 3'ü buluruz diye düşünüyorum. Evet. Sarı Murat. Güzel, Yıldırım Beyazıt aldı gidiyor. Bakalım ortadan kim gelecek, ona destek verecek. Çok güzel. İkinci Murat tekrar sol kanattan çıkıp ortada buluştu. Hemen bir serbest bir topla sahip olma bonusu daha verelim. Evet, dediğim gibi arkadaşlar ilk yarı itibariyle 39. dakikada 3-0'ı yakaladık ve bildiğiniz gibi arkadaşlar bu özel bu turnuva ödüllerinde, turnuva maçlarında, bu tip maçlarda normal maçlara göre maçlar daha hızlı bitiyor. Yani 10 dakikayı bile bulmuyor. Bu da sistemin bir özelliği. Rakipte sakatlık var ama hala oyuncu değiştirmemiş. En azından hala sakat sakat oynatıyor gözüküyor. Evet. Herhalde ikinci yarıya değiştirip girecek. Dediğim gibi bu da sistemin bir şeyi. Yani bizle çok alakalı bir durum yok. Evet, gördüğünüz gibi benim yapı bu şekilde. DL, DC, DR şeklinde üçlü bir defans. Önlerinde 2 DMC kullanıyorum. MC, ML, MR. Dediğim gibi bu sezon bunu deniyorum. Ancak mesela lig maçlarında vesaire eğer maça bakamayacaksam o zaman veya hiç çıkamayacaksam o zaman 5-3-2 şeklinde takımı bırakıp bir anlamda güvenli bir şekilde takımı emanet ediyorum. Yani 5-3-2 gayet savunma ağırlıklı ve takım güveni açısından çok sağlam bir oyun tarzı. Bu arada 4'e geldik. Güzel. Evet, Yıldırım Beyazıt arkadaşlar gol kralı yapıyoruz. Yani bu oyun tarzında Yıldırım Beyazıt sağdan soldan aldığı paslarla, biz kanatlardan oynuyoruz, dikkatinizi çekerim. Buna rağmen gayet güzel bir şekilde kanatlardan gelip ortadan, ya bu arada çok güzel güçlü defans özellikle oyuncunun özelliğini gördünüz.
Sağdan soldan gelen ortalarla Yıldırım Beyazıt da 11 numarayla gayet güzel bir şekilde gollerini sıralıyor. Şu an 4-0 oldu ki bu 4 golün biri Yıldırım Beyazıt, ikisi Yıldırım Beyazıt'a ait. İkinci Murad'ın 2 golü var. Güzel bir şekilde maçı bitiriyoruz. 60. dakika itibariyle aslında maç bitti diyebiliriz bile. Hatta ilk yarı itibariyle maç bitti diyebiliriz bile. Şu noktada yani takıma şöyle bir değişik kan vermemize gerek yok. Ben yedek olarak Ulubatlı Aslan'ı, Alparslan'ı ve Osman Gazi'yi düşünmüştüm açıkçası. Şu noktada Osman Gazi'yi de şöyle Yıldırım Beyazıt'ın yerine koyalım. Neden diyeceksiniz? Bu takımı zaten biliyoruz şöyle. Taktikleri de şöyle. Her iki kanattan değil, sol kanattan verelim. Alparslan getirsin ve Osman Gazi de atsın. Öyle yapalım. Yani dediğim gibi zaten 3-2, 3-1-1 şeklinde gayet güzeldi ama Şahi olmadıktan sonra Yıldırım Beyazıt'ın tek başına ekstra gol atmasında çok büyük bir esprisi yok. Şu an Osman Gazi soldan aldı, getiriyor topu. Güzel. Bu da arkadaşlar 25-26 yaşlarında artık Osman Gazi'de, Alparslan da daha yani artık kemale ermiş oyuncular diyeyim. Ama dediğim gibi güzel iş yapıyorlar. Şu an zaten hani yedekte de durmuş olmaları takım için bir avantaj. Ama benim tavsiyem yedekte bir tane oyuncuyu en az hani az kadroda olacak gibi mükemmel bir şekilde gelişmiş bir oyuncuyu tutmak lazım. Ki maç tehlikeye girdiği anda yedekten gelecek o oyuncu takımın kaderini değiştirebilsin. O nitelikte olsun. Öyle bir oyuncuya da hani bu turnuvada zannetmiyorum ihtiyaç olsun ama normalde işte önümüzde Şampiyonlar Ligi var vesaire var. Onlar da gerçekten takıma yedekten gelip bir anda takımın bütün dengesini değiştirebilecek süper bir oyuncu olması lazım diye düşünüyorum. Burada bir taraftarımız da var. Teşekkürler diyelim. Evet, maç da bitmek üzere. 82. dakika. Evet, gol yemeden bitirelim şunu. Bu arada hani mesela Yıldırım Beyazıt'ın yerine almış olduğumuz Ertuğrul Osman Gazi mesela o kadar iyi bir varlık gösteremedi gördüğünüz gibi. Ama şimdi bir şey yapar mı?
Evet. O Saka DMC pozisyonundan aldı geldi topu. Güzel. Evet, 89 ve bitiyor arkadaşlar. Hemen ikinci Murat yine aldı geldi soldan. Güzel. Hala Yıldırım Beyazıt var. Ben yanlış mı oyuncu değiştirdim? Yok. Sistemde, ekranda hala Yıldırım Beyazıt gözüküyor gördüğünüz gibi. Ama oyuna giren Osman Gazi. Evet. Önemli anlar. Gördüğünüz gibi goller. İstatistiklerde sol kanattan, evet, özellikle maçın ikinci yarısı sol kanada verdiğim için güzel oradan gelişmelerimiz oldu. Güzel. Rakip de bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, ilk turu geçtik. Şimdi de ikinci turu oynayacağız. İkinci turdaki rakibimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Dörtlü bir defans, DMC yok. İkili orta saha, üçlü forvet hattı ve bir de ST'si var. Gördüğünüz gibi AML, AMC, AMR. Önlerinde bir de ST var. Güzel gözüküyor da 36 yaşında bir ST. Yani emekliliğini de artık hak etmiş. Neyse. Şimdi arkadaşlar oynayalım bakalım. 94.7. Dediğim gibi ilk turlar oldukça rahat geçiyor gördüğünüz gibi. İlk tur güzeldi. Hızlı bir şekilde geçtik. Ben buna karşı biraz önce oynadığım gibi üçlü defans, 2 DMC, üçlü orta saha ve bir AMC, önlerinde ST şeklinde oynuyorum. Taktik her iki kanattan kısa açık. Ortaya da yapabilirim. Rakibin DMC'si yok. Bir şey yok. Evet, maç başladı. Hemen hızlı bir şey topa sahip olma bonusu verelim. Ve devam edelim. Güzel. Yıldırım Beyazıt aldı. Çok güzel hızlı paslaşmalar. Ve gole gidiyorlar. İkinci Murat gole gidiyor. Murat Hüdavendigar'a verdi. Evet. Ortadan attık golü. Güzel. Tam maçın başı hızlı bir şekilde golle buluştuk. Güzel. Dediğim gibi ilk turlar oldukça hızlı bir şekilde geçiyor. Hemen şunu yapalım. Akşamın bir vakti. Güzel. Teşekkürler arkadaşlar. Desteğiniz için. Evet, Murat Hüdavendigar sağ kanatta. Güzel. Neyse, iyi vurdu. Sol kanattan da ikinci Murat. 7 numarayla. 27 numarada sağ kanattan. Güzel. Ortada da Abdülhamit Han. Orta saha emin ellerde.
Evet, Abdülhamit Han bu sefer ortadan gidiyor. Evet, güzel gol. Hemen taktikleri de göstereyim. Biraz önceki taktiklerle oynuyorum. Savunma her iki kanattan. Bölgesel savunma yapıyorum şimdilik. Dediğim gibi çok zorlayan bir durum yok. Bu ikinci bölümü kazandığımız zaman bir tane forma hediye edecek. Güzel. Yıldırım Beyazıt'ın mermi gibi şutu ve bitti olay. Dediğim gibi hızlı bir şekilde başladık. Henüz rakip topla buluşamadı. İstatistiklerde 61'e 39'luk bir üstünlüğümüz var. Güzel. Güzel. Yıldırım Beyazıt sola açılınca sol kanattaki ML pozisyonundaki ikinci Murat orta göbeğe geçip oradan güzel bir golünü attı. DMC pozisyonundaki Saka güzel. Ortadan o çok güzel. Evet, ikinci Murat'ın pasında orta sahadaki MC pozisyondaki Abdülhamit Han golünü attı. Güzel. Daha ilk 35. dakika ve 5-0. Yani normal. Rakip de şu şekilde. Büyük olasılıkla önümüzdeki turlara kadar yani kalemizde gol görmeyiz diye düşünüyorum. Oo, çok güzel. Hemen şöyle bir topa sahip olma bonusuyla devam edelim. Evet. İlk yarı 6-0 biter. Hem de bu oyun yapısını test etmiş oluyoruz biraz daha. Goller gördüğünüz gibi. Ve yani dediğim gibi çok hızlı bir şekilde geçiyor maçlar. Durun bakalım formasyonda ekstra bir şey yapabilir miyiz? Ben şu geri oklarla oynattım maç boyunca. Bir tek Şahi ileri ok verdim. Yani savunmayı güzel tutalım istedim açıkçası. Ama fırsatını bulunca da atıyorlar gördüğünüz gibi. Güzel bir orta. Evet, topu iyi çevirdiler. Güzel.
Bu noktada bir de henüz pek öyle serbest vuruş falan da olmadı. Serbest vuruş kullanan oyuncuları şöyle bir bakayım. Şahi, Şahi, Şahi. Tamam, güzel. Güzel. Evet, şimdilik bölgesel rakip hücumlarına karşılık bölgesel savunma nasıl oluyor onu da bir görmüş oluyoruz. Ama dediğim gibi en ufak bir sıkıştığım anda direkt adam adama savunmaya geçip DL ve DR pozisyondaki iki elemanı direkt DC'nin yanına koyabilirim. Otomatikman, çünkü yani daha sağlıklı bir orta saha yapısı, defans anlamında faydalı olabilir. Ama şu an açık oynatıyorum. Evet, ikinci yarı pek gol olmadı gördüğünüz gibi. İlk yarıdaki 6 tane golle devam ediyoruz. O Sarı Murat DMC pozisyonundan gelip golünü attı ki yani geri mantığı var. Ama işte dayanamadı, ne diyelim. Rakip bir serbest vuruş kullanıyor. Out attı. Evet, Yıldırım Beyazıt aldı gidiyor diyecektim. Tuttular. Evet, şimdilik rakibe pek fırsat vermiyoruz. Güzel. 8 oldu. Ben bu aradaki bu paslaşmaları beğeniyorum. Yani paslaşma tarzları gerçekten güzel. Evet, Şahin'in serbest vuruştan golünü izleyelim. Güzel. Evet, 9 oldu. Ama Sarı Murat sakatlandı. Yerine neredesin? Kara Murat'ı alalım. Buraya da defanstan Japon eleman Kawamaru'yu koysak daha güzel olacak. Evet, 9 10 olur mu diye bakıyorum. Rakipte de bir sakatlık var. Neymar. <laughs> Neymar'ın komik olanı versiyonu diyelim.
Inter Hairstyles. Evet, 86. Bakalım 10 olacak mı? Evet, maç bitti. 9-0 itibariyle bitti gördüğünüz gibi. Güzel. Dizilişimiz bu şekildeydi. Taraftara da teşekkür edelim. Ve bu ilk iki maçı bu şekilde bitirelim. Şu formamızı alalım bakalım nasıl bir şey. Güzel, 442oons. İyi. Kenarda dursun. Bir kontrol noktası açıldı. Evet. Şimdilik arkadaşlar bu ilk iki maçı bu şekilde yayınlayalım. Ama siz bunu izlerken ben şimdi hemen 3. maça da geçiyorum <laughs> diyorum. Hayırlısıyla görüşme. 3-4'ü de yine aynı şekilde ikinci videoda yayınlarız. 5-6, 7-8'de bunu takip eder diye umutluyum. Hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda kısmetse 3-4'te görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Meccanen de kalın.